2011 yılında prostat ameliyatı oldum. Prostat göden bağırsağına bağlı olduğu için ameliyatım zorlu geçti. Bu yüzden namazda elimde olmadan 3,5 yıldır idrar kaçırıyorum ve elimde olmadan gaz çıkıyor. Her namaz için abdest alıyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Yani bu şey kısmına giriyor mu diyor, özür kısmına giriyor mu diye sormuşlar hocam.
Şimdi bir kimsenin abdest konusunda tutamaması, abdestini her daim bozucu durumunun tekrar tekrar devam etmesinde veya belli bir zaman devam etmesinde bir kural vardır. O kural da şudur ki bir namaz vakti bu abdest bozma durumu ona fırsat vermeden namaz kılacak, yani abdest alıp namaz kılacak kadar fırsat vermeden devam etmesi.
Evet.
Eğer bu şekilde bir devamlılık söz konusu ise bu kişi artık sahibül özür olmuştur. Yani özür sahibi olmuştur.
Evet.
Peki özür sahibi olduğu zaman ne olacaktır? Artık özür sahibi her namaz vakti için abdestini alır ve o vakit içinde dilediği kadar farz, vacip, sünnet, müstahap, nafile, eda, kaza her türlü namazı kılabilir. Kur'an-ı Kerim'i tutabilir, işte Beytullah'ı tavaf edebilir vesaire. Yani abdestsiz yapılamayacak olan her bir şeyi o abdestiyle yapar. Evet. O esnada yani o namaz vakti içinde kendisinde var olan özrün devam etmesi abdestini bozucu olarak kabul edilmez. Ta ki başka bir şekilde abdestini bozmasın. Yani misal verecek olursak diyelim ki kişinin işte affedersiniz bir yarası var. Yarasından her daim kan geliyor ve bir namaz vaktini bu kapladı ve bu kişi için artık özür sahibi oldu denildi. Bu kimse vakit girdiği zaman abdestini alır. O vakit içinde o yarasındaki kan devam etse de abdesti bozulmayacaktır. Ama bu esnada ufak su dökecek olsa veya affedersiniz yerlenecek olsa veya başka bir yerinden kan çıkacak olursa abdesti bozulur. Yani bu özürlülük sadece hangi sebeple özür sabit olduysa o konu hakkında abdesti devam ediyor denir.
Evet, orası için geç.
Diğer bir vakit çıktığı zaman da artık o özür sebebiyle abdesti bozulmuştur. Yeniden abdest alması gerekir diğer vakit için ve bu şekilde her namaz vakti için abdest alacak. Peki bu kimsenin özrün devamı için ne aranır? Özrün devamı için bu kanamanın devam etmesi şart değildir. Yani misal verecek olursak diyelim ki öğle ile ikindi arası fırsat vermeden devamlı aktı.
Evet.
Bu kişi artık özür sahibi oldu. İkindi ile akşam arası bir kere kendisini gösterdi. Yani bir kere aktı ama daha akmadı. Özür devam eder.
Devam ediyor.
Akşam yatsı arası bir kere kendini gösterdi ama daha akmadı. Yine özür devam ediyor. <coughs> Ta ki bir namaz vakti içinde hiç akmayacak olursa o zaman özür bitmiş olacak.
Özür bitiyor. Evet.
Yani özrün başlangıcında aranan istiap dediğimiz baştan sona kadar akmaklılık, özrün sonunda nihayete ermesi için de aynı şekilde akmamaklılık devam etmelidir.
Evet.
Yani o hiçbir zaman akmayacak. Bu şekilde olursa özür nihayete ermiş olur. Bir de şunu da ifade etmek isterim. Genel olarak yani diyoruz ki bir namaz vakti, yani namazın başlangıç noktasından vaktin çıkış noktasına kadar fırsat vermeden o kanamanın devam etmesi veya o yerlenmenin devam etmesi dedik.
Peki bu vakit ortasında olursa nasıl yapılır? Yani yine misal verecek olursak işte öğle vakti girdi, birkaç saat geçtikten sonra kişinin dişi kanamaya başladı veya yarası kanamaya başladı. Bu kişi için bir namaz vaktinin tamamını kapladı denilemez. Çünkü o vakitten önce, yani kanamadan önce kılabileceği bir imkan vardı.
Evet. Kılabilirdi.
Bu kişi için yapması gereken vaktin sonuna kadar bekleyecek. Vaktin sonunda derken kerahat vakti girmezden önceki vakit. Bu zamana kadar bekleyecek ve hala da o kanaması devam ediyorsa özürlüymüş gibi abdestini alır, namazını kılar. Ancak kıldığı namaz daha henüz askıdadır. Yani kesin olarak sahihtir veya değildir diye bir hüküm verilmez.
Evet.
Ta ki ikinci vakit girmiştir. Yani ikindi namazı vakti girmiştir. İkindi vakti namazı içinde de hala o kanaması devam ediyorsa demek ki bu kişi özür sahibiymiş. Kıldığı o öğle namazı, son vaktinde kıldığı öğle namazı sahih olacak. Artık bu saatten sonra her vaktin sonunu beklemesine gerek yok. Vakit girdiği zaman abdestini alır, namazını kılar.
Namazı. Evet.
Ama ikinci vakit ki bizim misalimizde ikindi namazıydı. İkindi namazı vakti girdiğinde eğer o kanaması kesilecek olursa demek ki bu kişi özür sahibi değilmiş. O zaman ilk kıldığı o öğle namazını tekrardan abdest alarak iade etmesi gerekecektir.
Evet. İade etmesi gerekiyor.
Bu şekilde bir sistem vardır. Buna dikkat edilmesi gerekir.
Evet hocam.